May peace and blessings be upon you. Yeni video ile karşınızdayım. Normalde kurguladığım video içeriklerinde bölümüme dair böyle çok video yapmayı düşünmüyordum. Fakat Boğaziçi Tarihle ilgili çektiğim videodan sonra epey bireyselde mailler aldım ve yorumlar aldım. İşte tarih mezunları ne iş yapabilir, siz tarih mezunu oldunuz, ne iş yapıyorsunuz gibi. Ve o videoya bir cevap niteliğinde video çekmek istedim. Ana lisansı böyle ana alanı tarih olan kişiler ne işler yapabilir, Türkiye'deki durum ne, bunun yanı sıra istihdamla ilgili gerçekler ne, başka öneriler, ben bunların hepsini bu videoda derlemeye çalışacağım. Şimdi bakacak olursak tarih mezunlarının Türkiye'de genel anlamda yapabileceği işler, alanlar, devlet arşivleri, Osmanlı arşivleri gibi yerlerde tarihçilerin çalıştığını ben epey görüyorum, biliyorum. Bu tip arşiv işlerinde, böyle eskiden kalma yazı eserlerinin incelenmesinde, kütüphane işlerinde tarihçilerin bir istihdamı söz konusu. Bunun haricinde müzelerde olabiliyor. Mesela bir arkadaşım Boğaziçi Tarih'ten sonra Harbiye Müzesi'nde çalışmaya başlamıştı. Bunun gibi müzelerin yanı sıra işte özel kuruluş ve dernekler var tarihle ilgili. Türk Tarih Kurumu ve benzerleri gibi. Tarih üzerine kurulmuş araştırma merkezleri, enstitüler. Buralarda girip çalışabiliyorsunuz. Genelde çok büyük dilimde bir istihdam tarih öğretmenliğinde oluyor. Eğer tarih öğretmenliği mezunuysanız zaten formasyonunuz vardır. Tarih benim gibi lisans, yani akademik alan olarak mezunsanız bir formasyon almanız gerekiyor ve tarih öğretmeni olarak istihdam edilmeniz mümkün. Bunun yanı sıra tarihi devam ettirip eğer yüksek lisans doktorayı da devam ederseniz tarih akademisyenliği, tarih alanında profesörlük gibi hedefleriniz olabilir akademik anlamda da. Tabii bunun tarih bölümüne girmenin tek başına tarihçi olmak dışında opsiyonları yok mu? Var. Mesela ne var? Tarih okurken yanında bir yan dal yaptınız. Sosyal bilimlerin pek çoğuyla yan dallar, tam ana dallar mümkün oluyor, çift ana dallar. Sosyolojiyle bir e, ana dal yaptınız, çap yaptınız ya da işte yan dal yaptınız. Ne olacak? E, bu alanla da ilgili istihdamların tümü e, sizin için erişilebilir olacak. Ya da tarih, iktisat, tarih, psikoloji gibi bir şeyler yaptınız. Bu sizin e, girebileceğiniz imkanları daha da geliştirir. Realitede, yani tarih mezunlarının e, Türkiye'de istihdamında benim gördüğüm ne? E, çünkü benim tarih mezunu çok arkadaşım var haliyle Boğaziçi tarih mezunu olduğum için. E, şöyle bir gerçekle karşılaşıyoruz. Türkiye'de tarihçilerin, yani genel anlamda tarih departman mezunlarının en yoğun ve rahat istihdam alabileceği yer tarih öğretmenliği. Diyelim ki devlet yılda, şu an afaki konuşuyorum, tam istatistiği vardır bunun, bin beş yüz tane tarih öğretmeni alıyor diyelim. E, tarih fakültelerinden Türkiye'de yıllık kaç mezun çıkıyor? Diyelim ki on bin. E, onu da afaki söyledim. Bunun bin beş yüz kişilik kısmı muhtemelen bu ihtiyaca binaen e, buradan karşılanacaktır. Bunun yanı sıra benim edindiğim tecrübe, ben Boğaziçi tarihten mezun pek çok arkadaşımın böyle bir yerlerde İ K gibi şirketlerde insan kaynakları, pazarlama, e, halkla ilişkiler, bu tip alanlarda çalıştığını gördüm. Bunun sebebini tam bilmiyorum. Belki tarihçilerin biraz genel kültür olması, işte biz yabancı dilde öğrendiğimiz için yabancı dille belki iletişim kurması gibi artı seçenekleri şirketler değerlendiriyordur.
Boğaziçi Tarih mezunu arkadaşlarımdan pek az sayıda tarih öğretmenliği yapan kişi tanıyorum. Akademisyenlik noktasını tercih eden ya da işte özel sektöre girip girişim yapan ya da bir şirkette çalışan daha çok arkadaşım var. Bu noktada tabii tek gerçek Türkiye'de Boğaziçi Üniversitesi değil. Mesela benim bildiğim memleketimden ötürü Akdeniz Üniversitesi. Akdeniz Üniversitesi'nde tarih bölümü var ve ben burada okuyor olsaydım açıkçası biraz endişelenirdim. Çünkü dediğim gibi istihdam olacak sayı bellidir Türkiye'de, öğretmenlik düşünüyorsanız. E bunun haricinde de işte arşivler, müzeler, şunlar bunlara girecek kişi de sayısı belli. E akademisyen de her yıl üniversitede tarih bölümünde bir akademisyen alınıyorsa e bir kişilik bir istihdamdır bu. Yani elli altmış mezun verilen yıldan bir kişi e, ortalama yani düz hesap böyle bir istihdam alacak. E geri kalan büyük açık ne oluyor? İki seçenek var burada. Bir, siz tarihi kültür olarak, yani sırf ben böyle kültürleneyim, güzel bir temel alan sosyal bilim diye seçip gittiniz. Okey, yani e, bu durumda siz o istatistiğe girmemiş olursunuz. Yani zaten tarih harici düşündüğünüz, çalıştığınız bir alan vardır. İkinci durumda tarihten sonra alan değiştirme noktasında zihninizde net bir şey vardır. E, ben şu alana kayacağım gibi. Benim durumum öyle mesela. Ben tarihten mezun oldum. Fen edebiyattır tarih. Eğitim fakültesine geçiş yaptım yüksek lisansta, alan değiştirmiş oldum. E, bu noktada da ben artık tarihçi e, kontenjanından sayılacak birisi değilim. Fakat Akdeniz Üniversitesi'nde okusaydım şu anki gibi rahat olmazdım. Bunun temel sebebi de e, benim muhtemelen oradaki profesörüm zaten çok yetkin bir tarihçi değildir muhtemelen. Yani yabancı dilinde, yıllık yayınladığı uluslararası akademik makale sayısında, kendi okumasında, kitabında, tanınırlığında bir zorluk varsa o kişiden çıkacak bir öğrenci, bir nesil ya da o eğitimden çıkacak büyük bir kadro hem kalifiye anlamında zorlanacaktır. Hem de zaten bu Türkiye'de olan istihdam tutarsızlığından ötürü açıkta kalacaktır. Bu bir gerçek. Mesela Türkiye'de çok prestijli, iyi bir tarihte okumuyorsanız muhtemelen tarih mezunu olarak siz problem yaşayacaksınız. Ben bunu şimdiden söylemiş olayım. E bu noktada ne çözüm var? E sizin yan becerilerinize bağlı. Yani ne yapabileceğiniz. Ben mesela tarih fakültesine girdiğimde iş sahibi birisiydim. Yani on üç yıllık bir sporculuk geçmişim vardı. Antrenörlük yapıyordum. Ben antrenörlükten zaten iş bulabilmiş, geçinebilen birisi olarak herhangi bir kaygı olmaksızın tarih okudum. Yani ben zaten okul okurken haftada otuz saate yakın mesaide çalışan, geçimini sağlayan bir insanım. Benim size naçizane tavsiyem bu fakültelerde kendinize istihdam noktasına çok güvenemeyeceğiniz iyi bir okulda tarih okumuyorsanız tarihi kültür niyetine okuduğunuzu düşünün. Yani akademik kaygıları, yani iş kaygılarını çok düşünmeden akademik kaygılarla ben kendimi geliştireyim, belki üzerine devam ederim gibi okuyun ve yanında kesinlikle bir iş geliştirin. Bu ne olabilir? Design alanında olabilir. Mesela Adobe Premiere Pro bile biliyorsanız, After Effects bile biliyorsanız bu alandaki yetkinliğiniz size tarihe göre daha net ekmek yedirir.
Çok basit, ya tropikal meyve yetiştiriciliği bile biliyorsanız tarihten daha net sizi istihdam eder bu alan. Çünkü tarih mesela elektronik mühendisliği gibi bir alan değil. Tıp gibi bir alan değil. Bunlar böyle üst düzey meslek okulu gibi bölümler. Hani tabirimi doğru anlayın. Ne demek bu? Buradan çıkan kişiler herhangi bir zaten mesleğin erbabı tıpçı. Burada da kaliteli bir tıpçıysa yurt dışında da gidip doktorluk yapabilir. Kendi akreditasyonlarını, işte yeterliliklerini sağlar ve yapar. Bizim tarihçiler olarak genelde çok böyle bir becerimiz olmuyor. O yüzden tarih böyle bir okuma alanı. Yani daha çok kendini bir geliştirme, temel alan. O yüzden bizim net bir beceri sahibi olmamız lazım. Tabi bu noktada da biz suçlu değiliz tarih seçenler olarak. Yani bin dokuz yüz seksen ihtilalinden sonra Türkiye'de meslek liseleri büyük bir darbe alıyor. Genelde hani hep imam hatiplerle hatırlanır bu darbe süreçleri ama meslek liselerinin patlaması bizim gibi bu fakültelere ekstra ekstra tarih öğrencisi çıkarıp bunların kalifiyesiz olmasına sebep oldu. Mesela hiçbirimizin üniversitede okurken mermer yapabilecek bir becerisi yok. Fayans ustalığı yapamıyoruz. Yani duvar işçiliği yapamıyoruz. Meyve yetiştiremiyoruz. Arıcılığı bilmiyoruz. Mesela benim C planımda çobanlık yapmak var. Bir köylü çocuğu olduğum için bana çok böyle makul bir iş gibi geliyor. Şimdi tutup evinizde çobanlığı düşünmeyin tabii. C sektörü benim için daralmış olur benim C planım. Yani ama herkesin bence tarih okurken potansiyel işsiz olma ihtimalini net düşünmesi lazım. Bir tıpçıya göre kıyasladığımızda. Ama bu şu demek de değil. Yani tarih alanında tabii ki çok istekli, hevesli, kendinizi geliştiriyorsanız iş bulursunuz yani. Bu alanda da bence çok endişe edilmesine gerek yok. Yani alanında çok iyi bir insanın o alanda devam etmesi için pek bir engel yok yani. Bir şekilde siz yolunuzu bulursunuz. Evet, en son ne demiştim dostlar? Kesinlikle çok kanatlı olun. Ve ben bu alanın mezunuyum, işte şu fakülteden tarih mezunu oldum, artık bu tip bir işi yapmam gibi düşünmeyin. Yani zihninizde böyle engeller olmasın. Emin olun çok daha da hoşunuza gitmeyen, tercih etmeyeceğiniz, beğenmeyeceğiniz bir meslekten çok daha fazla geliriniz olabilir ve bir tarih mezunu olarak yaşayacağınız sıkıntılardan daha azını o meslekte yaşayabilirsiniz. Ben bir kere bir uluslararası yolculuk yaparken biriyle tanışmıştım. Benim yaşlarımda bir delikanlı. İşte ben ortalama liseye başladığım yaşlarda o liseyi bırakmış ve ustalığa başlamış inşaatta. Kendisi benimle aynı sefere gittiği uçaktayken o, o tarihte, yani bundan iki yıl önce dört apartman dairesi vardı. Onunla sonra tanıştık, muhabbet ettik vesaire. Ben düşünüyorum kendi alanımda hala ben hani akademik olarak devam ediyorum. Yani bu alanlarda okuyanların daha çok böyle hevesleri varsa bir meslek sahibi olmak, direkt alanda çalışmak gelir anlamında, istihdam anlamında belki size daha çok kapı açar. Ama ben bunun yanı sıra benim naçizane tavsiyem her tarihçi arkadaş kesinlikle okurken çalışıyor olsun. Bir yan dalda kendini iyi geliştirsin ve ciddi anlamda tek tarih düşünüyorsa da o alanda ciddi olsun. Yani tarihle ilgili ciddi okuyun, çok dil bilin çünkü çok dil bilmeden iyi bir tarihçi olunmaz. Kütüphane kurdu olun, iyi akademisyenlerin peşini bırakmayın. E siz de onlardan biri olabilirsiniz tabii ki. Yani iyi bir tarihçi olarak Kendinize yer bulmanız mümkün. Tarihle ilgili yaşayacağınız en büyük sıkıntılardan birisi aileniz bu alanı çok istemeyecek. Eğer gerçekten tarihi seçiyorsanız bu alanda okuyun. Çünkü aileniz sizin için seçtiği alanlarda sizin yerinize çalışmayacak, okumayacak. Yani tarihi seven okusun kesinlikle. Sadece bu gerçeklerin farkında olarak ve daha planlı olarak gitsin. Çünkü lisanstayken hayat güzel, lisanstan çıkınca o kurtlar sofrasında insan çok zorlanıyor ve gittiğinizde bir yerde sen, senin elinden ne iş gelir, ne yapabilirsin sorusuna rahat cevap verebilmeniz gerekiyor. Aile baskısı ve ailenin kurduğu sınırlar, insanın için ne iş yapabileceğine dair geliştirdiği sınırlar bence çok tehlikeli. Ama bunlara karşı dururken de realistik bir hedef yapmak da en az bu kadar önemli bir konu. Her neyse, bu videoyu bu kadar uzatma niyetim yok. Verdiğim bilgiler umarım sizin için faydalı olmuştur. Belli istihdam alanlarını konuştuk. E, çıkınca yaşayabileceğiniz muhtemel problemleri konuştuk. E, bunun yanı sıra biz e, bir meslek anlamında, çalışma anlamında hem kendimizi geliştirip hem de çalışmamız gerektiğini e, konuşmuş olduk. Ben tarih okuyacak arkadaşlarıma buradan başarılar diliyorum. Tekrar başka videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.